Konya'da Türkiye'ye örnek olacak proje hayata geçirildi. Meram Belediyesi ve TÜBİTAK işbirliğiyle gerçekleştirilen proje sayesinde Meram ilçesindeki 152 okula TÜBİTAK kitaplığı kazandırıldı.
Meram Belediye Başkanımızla bu yıl MEGA kapsamında, Meram Eğitim Akademisi kapsamında çok güzel çalışmalar yürütüyoruz. 152 okulumuzda TÜBİTAK Koridor Kütüphanesi kazandırıldı.
Toplamda 32 binden fazla yayının öğrencilere kazandırıldığı açılış programı Meram İmam Hatip Ortaokulu'nda yapıldı.
İçinde kendi yaş seviyelerine uygun olarak hem bilimi sevdirici, hem teknolojiyi sevdirici, hem de TÜBİTAK'ı tanıtan, TÜBİTAK'da ilgi uyandıran yayınların bulunduğu bir kütüphane. Bugün bunun açılışı için buradayız hep beraber. Aslında fiilen kullanılmaya başladı. Salgın döneminden dolayı programı yapamamıştık. İnşallah şimdi çocuklarımız bunlara kavuşmuş oldular.
TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal da açılıştaydı.
Sadece ilimiz için değil, yani Konya ilimiz için değil, Türkiye için bir örnek girişimde bulundular. Çünkü bunun akabinde Tokat'ta, Muş'ta, Batman'da, Antep'te, Gaziantep'te aynı süreç yaşandı.
Açılış konuşmalarında son sözü AK Parti Konya Milletvekili Ahmet Sorgun aldı.
Son yıllarda yaptığımız en güzel işlerden bir tanesi şehrin kalbine İl Halk Kitaplığı'nı koyduk. Orası bir ara 24 saat çalışıyordu. Koronadan önce 24 saat yer bulunmuyordu. Şimdi Büyükşehir Belediye'mizin olduğu yer o biliyorsunuz yıkılıyor. Orası da yine Türkiye'nin en güzel kitaplığı olacak Allah'ın izniyle. Konya'ya da bu yakışır.
Konuşmaların ardından kurdele kesildi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun inşallah. Ya Allah, bismillah.
Akıl zeka oyunları sınıfında TÜBİTAK ve Teknofest yarışmalarında dereceye giren öğrencilerle bir araya gelinerek sohbet edildi.